Bazı yüzler var ki toz ve toprak içindedir. Felaket ve imansızlığın bütün renksizliğini yaşayacaklar. Çok yorulmuş bir yerden gelmiş gibiler. Halbuki mezardan yeni çıktılar. Mezardan yeni çıktılar. İki şey var. İyi olanlar acaba elimizdeki alınacak mı diye korku içindeler. Kötü olanlar acaba daha kötüsüyle mi karşılaşacağız diye korku içinde olacaklar. Bütün mezardan çıkanlar korku ve dehşet içindedir. Mümin olsa dahi. Evet, bir kısmını bir siyahlık bürüyecek. Yüzleri siyah, bedenleri siyah, gözleri siyah, dilleri siyah, hareketleri siyah, gökleri siyah. Güneşten ancak ve ancak ateş alacaklar. Çünkü güneş yaratılacak ve yaklaşacak. O kadar insanlar terleyecekler ki boğazlarına kadar ter gelecek. Terin içinde yüzecek hale gelecekler. Milyarlarla değil, sayıların kifayetsiz olduğu bir alemden bahsediyorum ve sayıdan bahsediyorum. Günaha battılar. Günaha daldılar. O gün gök yanmış, kızarmış yağ içinde olan bir gül gibidir. Rahman 37. ayet. Arkadaşlarımız görselini getirecekler. Gök yarılıp da yanıp kızaran yağ gibi kıpkırmızı bir gül haline geldiği zaman haliniz ne olacak? Ben yakarım güneşi de istersem, yakarım ayı da, yakarım gezegenleri de, yakarım evreni de diyor Cenab-ı Zülcelal. İşte bu geçen yıl Bursa'da görülen bir dehşetli bir manzaraydı, değil mi? Bir bağlantısı yok depremle gerçi ama depremden önce görmüş olan bir manzaraydı. Yağda kızarmış olan bir gül gibi. Tıpkı Kur'an-ı Kerim'in Rahman suresinde ifade ettiği görüntü aynen bu şekilde. Bunun bütün bir evreni kuşattığını görünüz. Sadece küçük bir şekliyle değil, bütün alemi kuşattığını, evreni, bütün gezegenleri, bütün yıldızları kuşatacak bir büyüklükle gökyüzüne geldiğini düşününüz. Evet, artık her şeyi izliyorsun. Annen yok, evladını göremiyorsun. Görmek de istemiyorsun. Belki evladın der ki babam hakkım vardı senden alacak.
Belki evlat korkuyor babasıyla karşılaşmaktan. Oğlum evlatlık hakkını yerine getirmedin diyecek. Veya babam diyecek ki bana ibadetini verir misin oğlum? Günahlarımı alır mısın benden evladım diyecek. Babam beni görmesin, ben de onu görmeyeyim. Ne kız evlat babasını, ne anne kız evladını veya erkek evladını aramayacak. Kardeş kardeşten kaçacak. Alacaklı verecekliden, verecekli alacaklıdan kaçacak ama Allah bir araya getirecek onları. Karşı karşıya koyacak. Kaçış yok, kurtuluş yok. Birdenbire kulakları sağır eden dehşetli bir ses duyuyorsun. Bütün kulakları sağır eden dehşetli bir ses. Diyorsun ki ne oluyor, ne oluyor? Herkes birbirine soruyor. Herkes birbirine soruyor. Ne oluyor, bu gürültü nedir? Dünyada hiç görülmemiş bir gürültü. Diyecekler ki melekler iniyor yeryüzüne. Bütün yedi gökten melekler yeryüzüne iniyorlar. Bütün dehşetleriyle, görüntülerinde endişelendiren, korkutan, ürküten halleriyle melekler gerçek yüzüyle iniyorlar. Hani Cebrail'i gerçek yüzüyle görüldüğünde Hazreti Hamza aleyhisselam, Hazreti Hamza radıyallahu anh çöküp de bayılmıştı ya, melek Hazreti Cebrail'in sadece baş parmağını gördüğünde düşmüş ve bayılmıştı. Bırakın Cebrail'in tümünü görmeyi. Kanatlarıyla inecekler yeryüzüne. Ürküyorsun. Meleklerin ürktüğünü görünce, meleklerin Allah'tan korkuyla dehşet içinde indiklerini görünce sen de korkuyorsun, ürküyorsun, dehşete düşüyorsun. Eyvah, vaveyla koparıyorsun, bağırıyorsun. Niye bunları anlatıyorum? Farz et ki öldün. Farz et ki sen de tabuta kondun. Farz et ki seni de kefenlediler. Farz et ki seni de yavaş yavaş musalla taşına götürdüler. Hoca efendi sordu. Nasıl bilirdiniz? İyi bilirdik. Hangi iyiliğini gördünüz? Kaç yetim giydirdi? Kaç merhamet etti? Kaç adaletle hükmetti? Kaç insan kalbini yokladı? Kaç günahtan sakındı, sakındırdı? Biz iyi biliriz. Bakalım Allah iyi kabul ediyor mu? Bakalım melekler nasıl şahitlik edecekler? Bakalım biraz sonra inecek olan kitapta nasıl ifade ediliyor? Karne biraz sonra. Ahiretin karnesi kitap. Dehşetli bir kitap, koskoca bir kitap. Yaptığın her şey orada var. Yaptığın her şey, aldığın bütün kararlar, bütün zulümlerin, iyiliklerin hepsi orada. Gördüğünde diyeceksin ki vay, küçük büyük hiçbir şey unutulmamış diyeceksin. Unutmadılar. Kim unutur ki? Allah unutur mu? Allah erteler fakat unutmaz.
Melekler iniyorlar. Öbek öbek, parça parça iniyorlar. Ürküyorsun, dehşet içindesin, korkuyorsun. Ellerin ayakların titriyor. Ne olacağını farkında değilsin. Bedenlerin ve ruhların birleştiğini bahsetmiştim. Hiçbir ruh bedenini şaşırmayacak. Hiçbir beden dışarıdan farklı bir ruh almayacak. Bu alemde olduğu gibi eşleşecek. İşte bir numunesi. Çok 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 basit bir numune. Yavru koyunlar ile ana koyun nasıl bir araya geliyorlar? Hiçbiri anasını ıskalamıyor. Birleşiyorlar değil mi? Birdenbire salıverildiler, ahırdan çıktılar. Bütün her birisi anasını gitti, buldu ve yakaladı. Anne yavrusuyla, yavru annesiyle buluştu. Ve sonra ayrıldılar. İşte burada ruh nasıl hata etmiyorsa, beden nasıl yanlış bir şeye evet demiyorsa, bu küçük alemde, o büyük alemde de bunlar bütünüyle görülecek. Görüyorsunuz değil mi? Nasıl gidiyor anneler ve nasıl gidiyor yavrular, evlatlarını buluyorlar ve yanlış hiçbir yavru koyunun annesinin dışında birine gittiğini göremezsiniz. Melekler başlarını eğmişler. Dehşet içindeler çünkü melekler ne olacağını biliyor, insan bilmiyor. Melekler biraz sonra olacakları biliyorlar. İnsanoğlu bilmediği için cahildir bazen bazı konularda. İnsanoğlu hem nankördür, hem hakikate kördür, hem sağırdır ve dilsizdir hakikat karşısında. İnsanoğlu kısa yoldan cennete gireceğini zannediyor. Hocam beni cennete sokacak. Hocam önce kendi cennete soksun bakayım. Babam beni cennete sokar, önce kendini soksun. Annem sokar, önce kendini soksun. Yok öyle bir şey garanti. Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam gibi mahşerin sultanı bile kızım Fatıma, Muhammed'in kızıyım diye rahat etme, namazına dikkat et dememiş miydi? Amcası Abbas'a aynı cümleyi söylemedi mi? Vallahi la edri ma yuf'alu bi ve la bikum gaden. Vallahi yarın bana ve size ne olacağını bilmiyorum demedi mi? Peygamber olmasına rağmen. Allah Allah'tır, kul da kuldur. Peygamber dahi olsa, çok kıymetli dahi olsa, Allah'ın katında özel bir konuma sahip olsa da değil mi? İbrahim Aleyhisselam babası için dua etmek istediğinde engellenmedi mi? Çünkü babası Azer put yapıyordu. Allah ona dua edilmesine müsaade etmedi. Kırmızı çizgi çizdi. Bu çizgiyi aşamazsınız. Peygamber olsan dahi.
Cenab-ı Allah bizleri yoldan çıkanlardan, sapmış olanlardan, saptırılmış olanlardan eylemesin inşallah. Nuh peygamber evladı için Allah'a ya Rabbi evladımı hani yam, o da binecekti evladımların tümünü. Allah ne buyurdu? O senin evladın falan değil dedi. Sana iman etmedi. Aranızda nesep varsa da iman nesebi yok. Onun hakkında bilmediğin şekilde konuşma. Ey Nuh dedi. Nuh Aleyhisselam tövbe etti. Çizgiyi çizdi Cenab-ı Zülcelal.